Zeyneple Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda tatlı krizine beş dakikada çözüm bulacağınız çok lezzetli bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu çok lezzetli ve aynı zamanda da çok kolay olan tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak tatlı için yarım paket kadar bisküvi kullanıyorum. Yarım paket bisküviyi toz haline getireceğim. Ben burada kakaolu bisküvi kullandım. Dilerseniz sade bir bisküvi de kullanabilirsiniz. Daha sonra ise tencerenin içerisine bir litre kadar süt döküyorum. İçerisine iki paket kadar vanilyalı puding ekliyorum. Ve vanilyalı pudingi tarifine göre pişiriyorum. Pişirmiş olduğum pudingi şöyle bir kabın içerisine alıyorum. Bardakların içerisine daha rahat dökebilmek için. Daha sonra üzerine yarım paket kadar krem şanti ekliyorum. Ve eklemiş olduğum krem şantiyi şöyle biraz çırpıyorum. Daha sonra hiç bekletmeden bardakların alt kısmına önce pudingi döküyorum. Daha sonra da bisküvi tozunu ekliyorum. Bu aşamada dilerseniz meyve de ekleyebilirsiniz. Çilek veya muz veya damla çikolata ekleyebilirsiniz. Veya sade bırakabilirsiniz. Ve üst kısmına da tekrar puding döküyorum. Ve şöyle düzeltiyorum. Son katına da tekrar bisküvi döküyorum ve yine düzeltiyorum. Bir kat puding, bir kat bisküvi olarak bu şekilde hazırlıyorum. Soğuduktan sonra hemen yiyebilirsiniz veya bir iki saat kadar buzdolabında bekletip bu şekilde servis edebilirsiniz. Sadece beş dakikada hazırlayabileceğiniz hem görseliyle hem de lezzetiyle gerçekten güzel bir tatlı tarifi. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Her zaman yapmak isteyeceğiniz tariflerden olacaktır.
Dilerseniz üzerine süsleyebilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde bırakabilirsiniz. Son olarak kıvamını göstererek size veda ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.